Başladı. yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört günlerden cumartesi Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan herkese selamlar. Bugün pazar tıklım tıklım. Bugün maşallah ilk kez böyle bir kalabalık oldu. Pazar eski haline döndü.
Nerede bizim adam nerede?
Şimdi,
Allah'tan onu almış.
şimdi bir bakalım. Ne istiyorsun abi bu yine?
elli diyor abi.
elli bin lira kısır mı bu?
Kısır. Kasap abi.
Kısır, kasaplık elli bin lira. Kilo ne gelebilir? üç yüz elli, iki yüz seksen falan, iki yüz elli anca gelir. Sağ olasın. Pazar olsun kardeşim. Şöyle çekiyoruz. Pazarı çekiyoruz. Maldan adım atamıyoruz maldan. Pazarlıklar var mı ya pazarlıklar? Pazarlık var mı diyor.
Pazarlık yok, gel.
Ne istiyorsun ona?
Buna elli istiyor.
elli bin lira. Erkek, erkek akbaş.
Daha küpe takılmamış.
Bu kaç aylık var?
Bu on aylık.
on aylık anca yani. dokuz on aylık. İnşallah satılır diyelim.
Efendim?
İnşallah satılır diyelim.
İnşallah, inşallah. Öyle bir bak. Göster abi.
Evet, on aylık. Sağ olasın. Teşekkür ettim. Hangisinin pazarlığı? Bunların.
Fazlası olsa bin lira. Biz ekmek
Hangisini satıyorsunuz? He? Şunları mı?
Şu ikisinin, bu ikisinin pazarlığı mı yapılıyor? He? Bu ikisinin pazarlığı mı?
İki abi.
Ne kadar oluyor?
kırk üç.
kırk üç bin liraya.
Ha, o da kırk veriyor.
O da kırk veriyor. Pazarlık bitmiş ya. kırka kırk üç bin.
Baba.
Evet, bitirelim pazarlığı.
Ya bizde bir şey yok.
Hem yok bir laf.
Bizde bir şey yok yani.
Bunu kırmıyor bin liraya. Bak he, yok
Ya bu da beş lira verse adam alır.
kırk ikiye. Kaç lira oldu şimdi?
kırk bir.
kırk bir lira. Tanesi mi kırk bir liraya gitti? Tanesi kırk bir lira mı oldu?
Yok, çifti çifti.
Çifti kırk bin liraya. İyi, ucuz gitti. Ucuz mu gitti? En ucuz bu yani. yirmişerden kırk.
Mustafa İban'ı Yusuf sen veriyorsun.
Ucuz pahalı değil yani. Pazarlık neyse o, bunları arkadaşlar yirmişer bin beş yüz liraya satıldı. Şimdi pazarlığı da görüldü. İki tane dişi. Ucuz derken dişiymiş arkadaşlar. Şey olsa bu fiyat olmaz. Evet, burada da ateş yanıyor. Bugün yirmi altı pardon yirmi dört Şubat, kışın içindeyiz. Halen arabaların camları buz tutuyor. Daha yaz gelmez buraya. Halen kışın içindeyiz. on dokuz Mayıs'a kadar bizim Sivas'a yaz gelmiyor arkadaşlar. Adım atamıyorum ya bu, bu hafta adım atamıyorum. Hangisinin pazarlığı oldu?
Vallahi olan bir şey yok abi şu anda. Bura on beş. Tamam dedi. Ora on beş. Koy cebine onu kulüp. Onu cebine koydum bir tane işi.
Bunlara ne isteniyor? Fiyat ne istiyorsunuz bunlara kardeşim?
Bunlara yüz, yüz beş lira diyorum buna.
yüz beş lira. Çiftine yüz beş lira.
Ya bir tane kurbanlık düğemiz var.
Bir de ona ne diyorsun kurbanlık?
kırk altı bin lira diyor abi.
kırk altı bin lirada kurbanlık düve. Çifti yüz beş bin lira arkadaşlar. Aha şunların dişi bir tane düve. Diğer ikisi de erkek, şu düve. kırk altı bin lira denilen. Bu ikisi de erkek.
Pazarlık var mı kardeşim?
Pazarlık bitti abi.
Bitti. Hangisi oldu?
Şu oldu abi.
He?
Onu da sattık abi.
Hangisi satıldı? Hayırlı olsun.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. İki danayı verdik abi.
Kaç liraya oldu abi?
Hesapta varsa sana da
Ne diyor la?
Şu ikisi mi?
Anan avradını senin.
yetmiş dört bin lira.
altmış sekize bin aldım.
altmış sekize bin aldı.
yetmiş tane.
Evet.
Görüşürüz abi.
Evet şöyle geziyorum ben. Bunlar satıldı mı? Sakin yere gelebildim ya. Her yer dolu dolu. Hangisinin pazarlığı yapılıyor? Neyin pazarlığı yapılıyor? Şu ikisi hangisi?
Beyaz kahverengi var ya ikisi.
Ha, şu. Şu ikisinin arkadaşlar. İki tane
Adam ne
tam göremedim. Bir bakalım.
Dur ya. Var parası.
Şu iki tane erkek arkadaşlar.
Vallahi
Pazarlığı yapılan. Biri şu simentalı, iyice simentalımış.
Belki ne kalacak sana?
Ne kadar oldu? Hayırlı olsun.
Sağ ol canım.
Şimdi pazarlık yapıldı. Ha, kaç liraya oldu abi?
O elli bin lira oldu abi. Şunlar elli beş lira oldu.
elli bin lira. elli beş lira o simentallar.
Evet.
Bu da elli bin lira abi.
Evet, evet.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkürler oğlum. Sağ ol.
Hayırlı olsun. Bilmiyor yuları bilmiyor.
Şey olsa sana yardım eder abi.
Evet şunlar arkadaşlar şimdi satılanlar.
Abi de ara.
Geziyorum. Pazarda geziyorum.
Bağlı duruyor.
Burada iyi bir tosun var. altı hisse gelir bu tosun arkadaşlar. beş yüz kilo da gelir. Fiyatı ne kadar tosunun kardeşim?
Buna yüz lira diyor abi.
yüz bin lira.
Evet.
Kilo ne geliyor tarttırdım?
Kiloda beş yüz elli gelir ya.
beş yüz elli kilo. Evet. altı hisselik tosun. Kurban oluyor mu bu?
He, olur.
Olur.
Ha şu da bizim.
Ha, buna ne diyor?
Ona da doksan beş diyor.
doksan beş lira.
O da beş yüz kilo gelir.
O da beş yüz kilo. Evet, doksan beş bin lira da bu arkadaşlar. beş yüz kilo. Bazen diyorlar tosun niye çekmedin? Aha çekiyor.
Benim kadar kiloyu doğru söyleyen olmaz. Çünkü bu mal dartılı. <coughs> Geri kalan palavra.
Tam. O da bundan aşağı değil ama niye öyle biraz düşük gelmiş?
Biraz daha ince sev ya.
Irk herhalde onlar galiba boğalık var.
Ha. Bunu sattınız mı? Kaç lira oldu kardeşim?
elli iki abi.
elli iki bin liraya satıldı arkadaşlar. Şimdi pazarlığı görüldü. Şuna da bir bakalım. elli iki bin lira. Bu dana. Şimdi pazarlığı görüldü. elli iki bin liraya satılan dana da bu.
Altının var ya.
Mallar iyice.
Altının var. Bak bunlar daha güzel.
Bu hafta he. Onları çektim he. Bu hafta iyi, iyice mallar gelmiş ya. Bu hafta pazar tam arkadaşlar. Eski günlerine kavuştu pazar. Bu hafta için.
Vallahi eski günlerine kavuşsa da gene de o eski heyecan yok ya.
Öyle hemen piyasa, piyasa durgun.
Eski heyecan kalmadı.
Evet, tosunlar bunlar arkadaşlar.
Dayı doksan veriyorlar. Sen nerelisin?
Bak tosunlara doksan veriyorlarmış, vermiyormuş.
Gel gel.
Ya koltuk şey ne ya?
Evet, şurada bir pazarlık var arkadaşlar.
Ya şurada dedin işte sabahına dananı alırken. elli lira. Baba elli lira. Yine dedi durdu elli lira.
Haydi hayırlı olsun.
elli lira.
Çekme, çektim biz köylerden mal alamıyoruz. Git başkasını çek. Çekme, çekme git hadi. Şu anda çek. O tarafta çek. Şu an şu an pazarda çekme sen.
Tamam çek.
Git şu an.
Tamam.
Çekme. Köylere gidiyorum mal alamıyorum bunların yüzünden.
Zaten çekiliyor. Her hafta çekiliyor abi.
Aha sana veremiyor bak danayı.
Her hafta çekiliyor ya. Engel olabiliyorsan ol, olabiliyor mu? Yok. Her hafta çekiliyor. Sana engel engel olan. Her hafta çekiliyor. Engel olabiliyor mu? Olamıyor. Daha niye engel oluyorsun yani pazara?
Gel şu pazarlığa gel gel.
Pazara milletin gelmesine niye engel oluyorsunuz kardeşim? Pazara adam gelmiyor sizin yüzünüzde. Bunu dünya izliyor. Adam geliyor pazara.
Biz de alamıyor köylerden. Çekme.
Şimdi bak adam gelip satmaya gelince satıyor.
Gelmesin. Alıcı da gelmez, satıcı da gelmez. Bizimki bize yeter.
Her hafta veteriner çekiyor. Engel ol. Haydi bir yol, yol çekme diyebiliyor musun?
Ya başkasını çek, bizi çekme sen. Git başkasını çek.
Çekiyorum, başkasını çekiyorum. Her hafta da çekiliyor. Aytekin geldiği zaman hoş geldin abi diye karşıdan Aytekin'i karşıdan karşılıyorsunuz hoş geldin diye ya.
Ben Aytekin'e tanımam da hoş.
Bize, bize de gelince şarkışlanın adamına çekme diyorsun.
Tamam git şu anda. Pazarlığımız var şu anda git. Arkadaşın pazarlığımız yapalım.
Seni bilsem zaten çekmeyeceğim. Tanımıyorum, bilmiyorum. Ondan çekmiyorum.
Ne? Gel abi. Abi bir lira açmam.
Evet arkadaşlar.
Alırsan elli bin lira.
Bunda da biraz